Oo. İçer misin? İç ya. Söyleyeyim benden. Sen benim çekemiyorsun, küreğimi çekemiyorsun. <laughs> Anlamadım ki. Ve bugün Koç Özhan'ın kanalında kardiyoda neler yapılmaz bunlara değineceğiz sizlerle beraber. Salonda gördüğünüz zaman örneklerinden belki etkilendiğiniz, belki de yaptığınız yanlışlarla alakalı vazgeçemediğiniz bazı modellemelere şahit olacağız. Ama bununla beraber lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumlarda çekilmesini istediğiniz içeriklerle ilgili bizlere ulaşmayı ihmal etmeyin. Ve Koç Özhan'ın kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 kategoride, yani biri bisiklet, biri koşu bandı, diğeri kürek ve airwalker olmak üzere 4 farklı yapılan hatalarla ilgili bazı nüanslara değineceğim. Salon yaşamlarında özellikle yaptıkları çalışmalarla ilgili yapılan hatalarda bunlar sizi ister istemez demoralize eden ama düzelttiğiniz zaman da sonuç almamanız için hiçbir neden olmayan şeyler. Özellikle bunlardan bir tanesi ayarlaması yapılmış. Çalışmaya başladım. Belli bir volümde hızı veya direnci arttırdığım esnada özellikle eğer bu şekilde bir kullanım yapıyorsanız ve dik durmanız da burada zorlaşacak ve özellikle kalça ve diz ekleminize özellikle bacak tarafından yaptığınız her bir kuvvette istemediğiniz kadar yük bindirme durumunda kalacaksınız ve bu çalışma ne yazık ki sizin eklem ötesi çalışmanızdan başka bir işe yaramayacak. Aslında öncelikle bunun ufaktan ayarlanmasıyla başlayalım. Birincisi, eğer basabileceğiniz bir yapıdaysa, burası ne yazık ki bizim plastik ayarlama noktasında ben kendi hizamı, özellikle kalça hizamı baz alacağım burada. Yükseklik ayarımı buna göre uyarlıyorum. Biraz daha var. Çok güzel. Mandalımı sıkıyorum. Devamında kol mesafesiyle alakalı eğer burada ayarlamanızı yapabiliyorsanız ve çok yakın bir mesafede değilseniz buradaki süngünüzü de özellikle mesafe itibariyle şu şekilde ayarladığımda kol tutamaçları itibariyle bunu çok az daha geriye alıyorum ve ideal anlamda aslında bir bisikletin konfor ayarlarını yerine getirmiş oluyorsunuz. Yerleşiyorum. Evet, şu anda baktığımda mesafe itibariyle hafif volümde bir kırıklık alıyorsam düzlük ekseni itibariyle her şey yolundadır. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada kendimi ayarladıktan sonra çalışmama ufaktan başlıyorum. Bakın burada kendimi duruş itibariyle hiçbir sıkıntıya sokmamış oluyorum ve bunun yanında da aynı zamanda baskıyı yaparken bacaklardan, özellikle hamstring ve quad gruplarından ve aynı şekilde gluteuslardan itişlerimi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirim. Diğer yapılan ikinci hata, özellikle üzerinde bulunduğumuz ekipmanda sürekli olarak aynı tempoda bir çalışmaya şahit olmak. Aslında burada yapılan Daha doğrusu başımıza gelmemesi gereken şeylerden bir tanesi burada kesinlikle kendimize uygun bir program hazırlamamız ve program esnasında da özellikle bizim kendi vücut kardiyo aralığımızı belirleyen şekilde eğer yeni başladıysanız veya orta seviyedeyseniz buna göre bir program yapmanız size daha fayda sağlar. Burada kendinize uygun dirençlerde level 1 ile başladıysanız belli bir aralıkta bunu 3'e almanız, belli bir aralıkta daha ağır alıp arzu ediyorsanız bisikletin üzerinde temposal çalışmaya devam etmeniz ve belli bir aralıkta da dinlenme volümüne getirebileceğiniz şekilde tabii ki bu nabzınızı belli bir seviyenin altına kesinlikle düşürmeden devam ettirmeli. Çalışmanızı burada sürdürmeniz önemli. Ben burada programla alakalı bir startı verdim. Özellikle insanlar kardiyo çalışmalarında kendilerine yaptıkları hatalardan bir tanesi de şu. Diyor ki hocam ben kendi level'ımı ayarlayabilirim, bana dokunmayın, ben kendi çalışmamı kendim yürüteceğim. Tamam yürüt. Kişi çalışmaya başlıyor. Başlıyor ama şöyle bir sorunumuz var. Bir geliyorum 5. dakikada kişi hala aynı level'da. Bir geliyorum 9. dakikada kişi hala aynı level'da. Bunu yapmayın. Burada mümkünse bir eğitmen aracılığıyla veyahut da siz burada örnek veriyorum burada bir fat burn, bir cardio, bir strength, interval veyahut da kendi yaş durumunuza ve kilonuza göre ayarlayabileceğiniz user seçenekli programlarınız var. Bunları ayarlayıp programları sürdürüp çok rahat bir şekilde devamını getirebilirsiniz. Burada önemli olan şey bunların devamlılığının doğru gelmesi, sizin için çalışmanın verimli olması. Yoksa yaptığınız antrenmanda sürekli sabit bir yükte baskı gerçekleştirirseniz unutmayın ki nabzınız da belli bir aralıkta sürekli baskılanma ile beraber yaktığınız stokların belli bir alandan sonra karbonhidrattan daha yoğunluklu yağ geçmesi daha önemli ve özellikle protein yıkımı ile alakalı yaptığınız antrenmanın eğer seyrinde bir yanlışlık varsa ne yazık ki bunu düzeltemezsiniz. Özellikle antrenmanlarınızın başında eğer kuvvet veyahut da farklı yönden hipertrofik modüllü antrenmanlar tercih ediyorsanız bunu 5 ila 10 dakikalık tatlı bir ısınma volümünde yapıp sonrasında orijinal antrenmanınızı gerçekleştirip ana kardiyonuzu iki tane seçenek veriyorum. Ya bunu bir başka güne tercih edin veyahut da bunu antrenman sonrasında hakkını verebileceğiniz bir modülde gerçekleştirin. Vallahi bak telefona zor baktım. Gayrimenkuller çok değerlenmiş anlıyorum ama bak benim çalışmaya devam etmem lazım, tamam mı? Eğer sürdüremezsem hoca bak zaten bana ters ters bakıyor. Aa yorulmuşum. Yorulmuşum. Aa, ben çıkamam bir daha dışarı. Ben anlamam. Bak benim motivasyonumu bozma. Benim konsantrasyonumu bozma. Bak beni rahatsız etme. Tamam. Hadi kapatıyorum ben, sonra görüşürüz. Hadi sonra görüşürüz. Kapatıyorum ya, yakacağım daha ben. Hadi motoru ısıttım senin yüzünden zaten çalışma yapamıyorum. Hadi görüşürüz. Hayret bir şey ya. Gene arıyor. Bakmayacağım bu sefer. Bakmayacağım. Kalsın. Ya benim arabada bir şey kalmış ya. Bir, müsait değil misin? Ah eyvallah sağ ol, teşekkür ederim. Ben de alabilirim ama sıkıntı değil bak, tamam mı? Süpersin. Ya sıkıldım mı ne yaptım ben? Ben bir kahve alabilir miyim? Türk kahvesi büyük olursa sevinirim. Teşekkür ederim. Oo çok sağ olun. Hoca az tempoyu düşürüyorum, kusura bakma, olur mu? Az düşürdüm tempoyu.
Oh. İçer misin? İç ya. Söyleyeyim benden. Olmaz mı? Niye? İçemez miyim? Bana öyle dediler, antrenmanda performans arttırıyor dediler. Arttırmıyor mu? Ha. Tamam, bir yudum daha alayım bırakacağım. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Bunu ısıtın. Ben ikincisine para vermek istemiyorum. Ondan sonra gene içeceğim, tamam mı? Sağ ol. Oh, oh, kalçalarım ağrıdı. Suyu çok kaçırmışım. Dalağım şişti. Az bacağımı dinlendireyim. Az dinlendireyim bacağımı. Ah. Oh. Anam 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 anam. Bacağım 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 bacağım. Mahvoldum mahvoldum mahvoldum. Hoca görmese bari. Hoca görmese bari. Valla zaman zor geçiyor. Ben az kitap mı okusam ya? Az kitap okuyayım ben. Oo, nerede kalmıştım? İyi alıştırmaların seçimi. Müzik çok mu ya? Kısalar mı birazcık? Ha? Ha. Senin başın ağrımadı müzikten. Kapatsınlar, ben yoğunlaşamıyorum. Spora geldim ama rahat bıraksınlar. Bir azıcık da okuyayım ya. Oh. Neyse. Zaten okuduğumu yakalayamıyorum. Bu arada arkadaşlar, Nitelikli Kuvvet Antrenman kitabının özellikle Tudor Bompa gibi bir efsaneden kesinlikle içerisindeki çalışmalarla alakalı tüm altyapıları öğrendikten sonra çok daha farklı bir bakış açınıza sahip olacağınıza eminim. Lütfen alın, yanınızda bulunsun. Bunu tabiri caizse gerçekten iyi sentezleyin, iyi analiz edin. Ömrünüzün sonuna kadar yapacağınız sporculuk ya da antrenörlük yaşantınıza gerçekten çok işe yarayacak şeyler olduğuna eminim. Ha? Valla ışığı vurmuşlar, güneş gözlüğü taktım. Şunu da arada tutturuyorum, kimseye zararım yok ki. Olmaz mı? Şikayet mi edeceksin? Tamam tamam tamam, kapat, kaldırıyorum. Tamam tamam tamam, gitme gitme, tamam. Tamam, buradayız. Hiçbir şey yaptırmıyorlar insan adam gibi. 7 dakika oldu bandın üstünde. Ah, nerede olduğumu şaşırdım. Bisikletin üstünde. Neyse. Ben en iyisi ayrılayım, bu beni mahvedecek yoksa. Ve geldik koşu bandımıza. Burada da özellikle çıktığımız bant anından itibaren şunu unutmayın. Hiçbir şekilde hiçbir canlı koşu bandında kendi vücut ağırlığını taşımaz. Yani ortalamada 90 kiloluk bir canlı kendisinin yaklaşık olarak %60-65 kadar bir volümünü yakalar. Bunun sebebi şu. Biz şu an aslında bunun üstünde bir yürüyüş yapmıyoruz. Altımızdaki zemin hareketli olduğu için üzerinde denge kurmak anlamında bir karşılık veriyoruz. Çünkü yer çekimine göre benim şu an aşağıya merkeze doğru yapmış olduğum aktif bir kendimi itiş kuvvetim yok. Düzlemin eğimiyle alakalı ayaklarımın, ayak bileklerimin ve bacaklarımdaki kas gruplarının yolun belirli mesafelerine göre bir taş olabilir, bir eğim olabilir. Göstereceği herhangi bir yeni tepki yok. Diğeri ise yüzüme ya da benim altımdaki bulunan zeminin değişkenliği olmadığı için bununla da ilgili yine bir sürtünme kuvveti yok. Yani özetle aslında biz burada birkaç faktörde özellikle bize direnç anlamında katkı sağlamayan şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Ve yapılan diğer hatalardan bir tanesi, Yürüyor olabilirsiniz ama emin olun koşmayı bilmiyoruz. Böyle bir gerçek var. Birazdan zaten bunun örneklerini göreceğiz ama konuyla alakalı bir koşu bandına çıktığınızda en temiz, kendinize uygun, ideal bir hızı yakalamanız ve devamında özellikle eğer aktif ya da orta seviyede bir sporculuk yaşantınız varsa ve kendinize güveniyorsanız çalışmayla alakalı ideal anlamda 2 ya da 3 volümünde bir eğim vermeniz. Bu her ne kadar dışarıdaki kadar bize bir tepki vermiş olmasa da en azından burada direnç anlamında ve kendi vücut ağırlığımızı taşımamızla alakalı özellikle bacaklarımızın kalçamızda sağlamış olduğu yürüyüş ve itiş esnasındaki kasların daha farklı ve daha düzgün çalışmasına yardımcı olacaktır. Ve diğer bir sıkıntılı durum süreçse hızımı artırıyorum. Hızımı artırıyorum. Size basit bir olmaması gereken koşu örneği vereceğim. Birazdan sesleri duymaya başlayacaksınız. Özellikle salonlarda sprint artistlik yapan arkadaşların en çok yapmış olduğu şeylerden bir tanesi ayak tabanlarını ses duyulurcasına vurması. Burada bu efor süresi ve efor zamanı olmadığı kadar sizi yorar arkadaşlar. Burada önemli olan şey şu: ses gelmeden sakin, el, kol, gövde koordinasyonunun sağlanıp bunun devamında kendinize bantta en çok zorlanılan şeylerden bir tanesi ise şu. Yürüyüş esnasında kişiler kendi merkezlerini dengede kurmak adına zorlanıyorlar. Burada yapılacak en güzel şey kendinize bir bakış açısı ve aralığı belirleyin. Neresi olabilir bu? Bu sizin koşu yaptığınız merkezin alt kısmı, monitörün kendisi veyahut da aynı olabilir. Özellikle depresif anlamda psikolojik olarak süreyi takip edenlerde şöyle bir sıkıntı var. Süreye baktıkça demoralize olanlar var. Havlunuzu koyun buraya. Burada hızınızı takip edin. Kulağınıza bir müzik alın veya sizi olumlu anlamda sıkıntıya sokmayacak daha güzel şeylerle oyalanabilirsiniz. Özellikle koşu bandında bunun gibi şeylerin tüketiminden ziyade suyun tüketimine daha dikkat edin. Yudum yudum almaya ve bunları yudumlarken de sakin bir formda olmaya özen gösterin. Onun devamında zaten siz hem su ihtiyacınızı karşılamış olacaksınız hem de yapmamanız gereken şeylerle alakalı seviyenizi belirleyebilirsiniz. Son olarak burada özellikle kardiyo ekipmanlarına bir interval program belirlemeniz çok önemli. Çünkü sizin kendi yorgunluk durumunuza göre çizeceğiniz her bir adımda vücudunuz kendi yorgunluk ya da kendisini toplama alanına göre size bir sınıflandırma yapacak. Ama normal şartlarda herhangi bir program aralığı belirlediğinizde, örnek veriyorum, bunu canlı canlı gösterelim. Ben şöyle bir program açacağım.
Program geliyor. Süresini örnek veriyorum 20 dakikaya aldım. Çizelge geldi. Gördünüz mü? Burada başlangıç itibariyle zaman skalasında yukarıya ve ardından tekrar düşüş yaptığımda yukarıya doğru çıkan bir çalışma görüyoruz. Ben bunu dakika kısmını bulundum. Hemen startını vereyim. Ekran gelsin. Eğer bu programın her ekipmandaki programlar için geçerli. Skalasının size düşük geleceğine inanıyorsanız buradaki program artırımından bakın gördünüz mü? Grafik tekrardan yukarı çıktı. Bunun birçok örneği var. Bunun özellikle parabol şeklinde olanları var. Daha keskin hatlarda inen çıkanları var. Yani koşu mekaniğinize göre burada uygulayabileceğiniz metotlar çok farklı ve çok yönlü. Evet. Aynen, aynen, aynen. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Ben de çok dediğim, bak sen de yaklaşık olarak 11-12 dakikadır telefonla konuşuyoruz. Ben de aynı dertten müzdaribim dedim. Ben de aynı sıkıntıları yaşıyorum. Aynı şekilde geçirdim dedim ama yok. Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. O hem de nasıl, hem de nasıl. Özellikle antrenman süreçlerinde sizi hata itecek şeylerden bir tanesi yürüme ya da koşu esnasında ciğer eforunuzu başka şeylerle paylaşmayın. Özellikle motivasyon anlamında bulunduğunuz yerde ne kadar kalırsanız bedeninizin buna gösterdiği reaksiyon, kas gruplarınızın kısaca mental olarak yoğunlaştığınız yer tamamıyla doğru bir safha olacaktır. Ne kadar iyi bir dikkat yoğunluğunuz varsa burada da alacağınız sonucun o kadar verimli ve volümlü olacağını sakın unutmayın. Kızlar da varken koşan biraz hadi. Hızlandık be. Geldik çekiş ekipmanlarımızın babası olan tamamıyla orijinal kürek sporundan gelen kürek ekipmanlarımızdan bir tanesine. Burada konfor ayarlarımıza geçmeden önce herkesin ayak numara büyüklükleri farklı. Burada bulunan paletleri kendilerine uygun formlar hazırlayıp kemerlerimizi sıkıp yerleşimde yaptıktan sonra çekişle alakalı iki farklı yol izlememiz mümkün. Özellikle kendimi itiş ve çekiş esnasında bacaklardan aşırı desteğe maruz bırakmayacak kadar iyi bir hareket alanına sahip olmam gerekiyor. Diğeri özellikle savurma yapmadan çekmem gerekiyor. Diğeri de çekiş esnasında bu formu bir tanesini göğüs altına geldim ve bir tanesini de göğüs üstüne dediğimiz omuz hizasına çekişini gerçekleştirebiliriz. Yapılması gereken ortak form, yakalanması gereken kısım çekişi yaptığım esnada özellikle skapulanın sıkışması, yani kürek kemiklerimin normal row formuna sıkışması Latların hissedilir durumda harekete dahil olmuş olması. Bu aynı zamanda bir endurance, yani süreklilik gerektiren bir çalışma. Bunu ortalamada 15-20 dakikaya kadar yayabilirsiniz ama bunu zamandan ziyade ürettiği elektrik potansiyeline göre bir ayarlama yapmanız veyahut da içerisinde bulunan kalori sayacıyla ilgili bir hedef belirleyip ideal interval bir çalışma skalası yakaladıktan sonra belirli aralıklarda bu form çalışmayı gerçekleştirebiliriz. Özellikle bacakları açarak gelmek veyahut da çekiş esnasında şu şekilde bir form izlemek geriye yatmadan ve bırakış esnasında da olağanca ileri doğru bir form çalışması yapmak burada yapılan en büyük hatalardan biri olacaktır. Genel kardiyo ekipmanlarına nazaran en fazla kalori yaktırma aralığına sahip olan ekipman budur. Bir bisiklet veyahut da bir banda nazaran çok daha fazla eforsal anlamda büyük ve küçük kas gruplarını hareketlere dahil ettiğimiz kısımdır. Hareketin bir örneklemesini yapıyorum. Ve üst forma geçeceğim. Bu çalışmayı her ikisinde de mixleyebilirsiniz. Burada takip ettiğiniz skalada yakaladığınız wattsal değerin dirençleri değişmek üzere olan kısımlarında aynı değerleri yakalamanız önemli. Devamında zaten gerçekten volümlü ve verimli bir çalışma yaptığınızı çok rahat hissedebilirsiniz. Ben her ne kadar size gösterim anına gelmiş de olsam açıkçası yaptığım eforda beni de yeteri kadar terletmiyor değil. Çok sıcak. Değil mi? Siz yeni başladınız. Başlamadınız mı? Bu böyle değil mi? Bana hoca böyle gösterdi ama. Çekiyorum ama ekranda hiçbir şey değişmiyor. Hep aynı. Hep aynı şeyler. Sen de hep aynı bakıyorsun. Sen benim çekemiyorsun, küreğimi çekemiyorsun. <laughs> Anlamadım ki. Ya bir gülüyorsun falan. Yüz vereceksin de vereceksen ver ya. <laughs> Ya bu küreye ben neden çıktım sanıyorsun? <laughs> Sen buradasın diye geldim ben. Yoksa ben ne çıkacağım bunun üstüne? Ne şimdi zaten su gibi oldum, terledim. Daha çıkınca İskender yiyeceğim yağlı. Yiyelim mi? Yer misin İskender? Ha? Aa, çok ayıp. Siz çalışansınız galiba burada. Ha? Neyse ben az daha çekeyim. Of, kaslarım da pump oldu herhalde. Ha. Seni ben yönetime şikayet edeyim de gör. Spor yapmıyorsun sen ya. Sen nesin burada? Biblo musun sen? Çeksene sen de. Çalış. Hayret bir şeysin ya. Ben gidiyorum. Son olarak belki de en çok ekipman isminde çeşitliliği fazla olan ekipman Airwalker, Air Glide, uzay yürüyüşü, ondan sonra Moonwalker, eliptik gibi isimlere sahip kendisi ve aslında çalışma anlamı itibariyle koşu bandında diz eklem problemi yaşayıp da Diğer anlamda fayda sağlayabilecekleri ikinci ekipman diyebiliriz. Günümüzün ilerleyen teknolojisiyle bazı markalarda varyo ve çok daha farklı varyasyonlarda özellikle havada asılı kalmak düzlemiyle ve sürtünme kuvvetinin tamamıyla merkezden geldiği ekipmanlar da üretildi. Tabii segment olarak üst düzey salonlarda bunlara ulaşmak mümkün. Tabii Türkiye'deki sayıları da belli başlı salonlarda mevcut ama şu an günümüzde en çok kullanılan eliptik Airwalker tarzı diyebiliriz. Şimdi bizim RPM ve BPM dediğimiz özellikle müziğin ya da bizim burada yapmış olduğumuz ritme göre ayarlamamız gereken bir kısım var. Süre zaman zarfını belirledik. İkinci geriye kalan kısımda özellikle kardiyoda belli bir süreyi hedeflememeye çalışın. Çünkü kendinizi 20 dakikaya verdiyseniz 20 dakikada sürekli olarak oluşan üzerinize binen stresi 20 dakika boyunca ne zaman bitiyor, kaç dakika kaldı tarzı bir formda yakalarsınız. Bu gibi ekipmanlarda bir kalori hedeflemesi yapın. Örneğin bu ekipmana yabancıysanız bununla alakalı öngörüyü ilk yaptığınız antrenmanlarda tespit edin. Gerekirse notlamalarını yapın ve ondan sonrasında da örneğin ben burada 150 kalorilik bir çalışma yapacağım. Her markanın her eliptiği ne yazık ki bu şekilde yapmış olduğu döngü bize ne yazık ki aynı değil. Bununla ilgili yapılacak en güzel şey bunu deneyimledikten sonra ben buraya örnek veriyorum. Startımı verdim. Süremi başlattım. Zaman beni ilgilendirmiyor. Bir direnç aralığı belirliyorum bununla alakalı. Örnek veriyorum. Bunun skalası 12'ye kadar çıkıyorsa ben bunu şu an yarı yarıya gerçekleştirdim ve ardında şu an artan kalori değerinde de ve ürettiğim watt değerini 75-80 aralığına alıp bunun altına düşmemek kaydıyla tek zaman dilimlerinde sabit, çift zaman dilimlerinde de volümümü arttırmak üzere bir program tasarlayabilirim. İkinci yararlanacağımız kısım en çok tercih edilmesinden yana olduğumuz kısım. Çünkü biz insanoğlu burada çalışmayı yaparken özellikle yorulduğumuz formda yavaşlayıp bu dirence ya ben bunu zaten yapmayacaktım diye düşürmelere gidebiliriz. En güzeli içerisindeki form kısmını tespit edip ondan sonrasında çalışmaya başlamak. Üst kollardan yararlanabilirim. Yer yer kollarımla beraber harekete dahil olabilirim. Genellikle şu tarzda konseptler görürüz. Bunlar yok arkadaşlar. Bunları yapmanıza gerek yok. Ve baskılarınızı oluştururken özellikle ileriye doğru oluşlarda ayaklarınızı sanki bir kalf çalışıyormuş gibi yukarıya uzatmanıza hiç gerek yok. Burada ayağınızın ortası ve tabanını simetrik bir şekilde itişe dahil edip hafif bir şekilde aşağı doğru da çökme formu yakaladığınızda bacaklarınızı ve kalçanızı olmadığınız kadar tatlı kullanabilirsiniz. En uzak ve en az çalışma tipini gördüğüm şeylerden bir tanesi ise benim aslında favorilerimden bir tanesi geriye doğru yapılan çalışma. Bunda da ilk başta zorlanabilirsiniz ama özellikle alıştıktan sonra çok keyifli oluyor. Emniyet açısından ellerinizi çok fazla uzaklaştırmayın ve belirli sürelerde ben bu direnci arttırmak istiyorum ama aynı seviyede kalmasını istiyorum. Hay hay.
Hafif bir squat formuna çöküp bu çalışmayı belli sürelerde aşağıda devam ettirip ondan sonra tekrar normal devamını getirebilirim. Bu çalışmaya örnek veriyorum. 150 kalorisini, 80 kalorisini öne doğru, 70 kalorisini arkaya doğru olmak üzere yapabilirsiniz. Geri geri çalışma formu önden daha zordur. O yüzden öncelikle size zor olan kısmı isterseniz başta çıkartın. Çünkü yorulmaya devam edeceğiniz için özellikle ileriye olan formlarda antrenmanı biraz daha sürdürmeniz daha size keyif verecektir. Ben bir muz rica edebilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Sizde yok yok maşallah ya. Benim yarım kalan kahveyi ısıttınız mı? Benim sporum bitiyor, ben onu bir içsem. Teşekkür ederim. Ve sizlerle beraber keyifli, özellikle salonlarda en çok kullanılan kardiyo ekipmanlarında yapılmaması gerekenler üzerinde durduk. Tabii mizansen olarak küçük dokunuşlarımız oldu. Bunlar gerçekten yaşanan ve hala yaşanmaya devam edenler. Ve sizlerle beraber olmak, yeni yorumlar ve yeni konularla kanalımla görüşmek üzere.